Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size söyleyeceğim şeyler var. Orada arkadaşlar benim bir tane Selen diye arkadaşım var. Bu artık Manifest'i linçlemeye başlayacakmış herhalde. Yorumlarda gördüm. Bak arkadaşlar, lütfen Manifest'i linçlemeyin. Yani Blackpink'i de linçlemeyin. Ya, yani şöyle diyeyim. Manifest'i linçliyorsunuz. Ne gerek var? Manifest ne yaptı ki? Manifest hiçbir şey yapmadı. Blackpink Manifest yaptı. Böyle e, bir de o Blackpink'te Manifest'i duymuş herhalde. Sonra video videosuna bakmışlar. Böyle danslarını Manifest'ten dansları çalmışlar. Ve ben de bunlar herhalde ben de bununla ilgili video yapmadım tabii ki de. Niye yapayım, ne gerek var? Zaten herkes biliyor Manifest nasıl, Manifest, Blackpink nasıl birisi diye. Arkadaşlar, Manifest'i linçlemenize ne gerek var? Blackpink'i linçleyin. Man- Manifest diyenler yoruma lütfen. Manifest diyenler abone, Blackpink diyenler yorum. Okey. Hem bir de Manifest ne yaptı ki? Hatta o Blackpink yüzünden yüzünden değil de neyse, Blackpink'e de sinir oluyorum. Şeye de bak şey şeylere de Manifest konserinde böyle ona kıyafet ayarlıyorlar ya, Manifest'in karakterleri konser için böyle kıyafetler ay- ayarlıyorlar ya mesela konser için. İşte ben çok onlara kızıyorum. Blackpink'e de çok kızıyorum. Bak bir tane bak Erzurum'da ne güzel Manifest konser verecekti. Kıyafetleri yüzünden iptal edildi. Erzurum Erzurum buna izin vermedi. Niye? Bir kere onu anlamadım. Onlar da açık açık yapmasalardı, kapalı yapsalardı ne var? Alt tarafı açık yaptılar ama bir de uygun değilmiş. Çünkü orada herhalde herkes kapalı giyiniyor. Herhalde. Neyse, bir de bir tane Manifest'in Zehir şarkısında konserinde, danslarında e, bir de bir tane dansı yüzünden Manifest'e dava açmışlar. Şikayet edilmiş Manifest. Hani ya niye şikayet ediyorsunuz ki? Ne gerek var şikayet etmeye? Alt tarafı bir hareket hareket. Ayıp bir ama. Böyle. Ama bak bir şey diyeceğim.
Bak şu da benim çok sinirimi bozdu. Blackpink twerk atarken iyi. Bir şey olmuyor. Manifest twerk atarken niye ona ni, niye ona bir şeyler yapıyorlar? Haykırı falan filan. Bazıları Coca-Cola reklamı için de alt tarafı bir Manifest Coca-Cola reklamı yaptı. Manifest'i aşağıladılar. Sana ne bir kere? Bu yüzden Blackpink'i ben hiç sevmiyorum. Çok gıcığım. Benim de sınıf arkadaşım Hayat diye birisi var. Ben Blackpink'e geçeceğim. Seren de ben Serra da ben Blackpink'e geçeceğim. Herhalde, bilmiyorum. Manifest'i sevmemeye başladım. Manifest çok sıkıcı. Ay sizin neyinize Manifest? Belki size göre çok çok sakin ve yani evet sakin de Manifest mesela belki size göre çok kötü birisi. Yani çok kötü bir şey. Belki bize bize iyi. Siz Blackpink seviyorsunuz, biz de Manifest seviyoruz, ne? Ama şuna sinir oldum. Niye dava açıyorsunuz ki? Niye dava açıyorlar bilmiyorum. Yani ne gerek var dava açmalarına? Allah aşkına gerçekten. Alt tarafı yani bir açık giydiler. Bir de bir hareket. Onun hepsini gösteremem tabii ki de. Çok ayıp da. Gösteremem, size gösterecek de halde değilim. Yani lütfen Manifest'i linçlemeyin. Manifest iyi birisi. İyi birileri. Hem altı kızdan oluşuyor sadece. Ve herkes onu iyiliyor Manifest'i. Ama ben bu arada Blackpink'i aşağılıyorum. Bazıları Coca-Cola reklamı yaparken iyi, Manifest niye Coca-Cola reklamı yapınca Manifest'i aşağılıyorlar bir kere? Hayırdır onlara? Onlara eğer onlar beni izliyorsa şu an onlara buradan bir hayırdır diyeceğim. Yani. Hem linçle, linçlemenize hiç gerek yok. Lan ya, linçliyorsunuz. Manifest ne yaptı ki size? Yani Manifest Manifest size ne yaptı? Yani Manifest ayıp bir şey yapmadı ki. Alt tarafı hareketleri ayıp. Alt tarafı bir twerk atıyorlar. Bir açık giyiniyorlar. Ne? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Eğer olursa. Ben bunu yapamıyorum.
Olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ama manifest manifeste dava açtıkları için de üzüldüm. Üzüldüm. Manifest diyenler yoruma, Blackpink diyenler, yani manifesti destekleyenler be beğensinler, abone olsunlar, paylaşsınlar ve yorum yapsınlar. Lütfen Blackpink diyenler hiçbir şey yapmasın. Sadece yorum yapsın. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Alt tarafı bir manifest, alt tarafı bir ayıp bir şey yaptı. Alt tarafı bir açık giydi. Blackpink de açık giyiniyor ne? Hem hem bir de hem bir de manifest bu arada şey neymiş? Manifest ama Blackpink'ten karşı neymiş Lydia? Lydia çocukları korkutuyormuş. Te tehdit ediyormuş çocukları Lydia. Ne alaka? Öyle bir şey yapmadı. Bir de Soyada bir tane videoda dedi ki bu arada bir şey diyeceğim. Blackpink'in konserine gittim dedi. Çok enerjiksiz dedi. Alt tarafı dedi ne? Çok enerjiksiz, evet. Ben de ben de yani gitmedim de ben de onun konser videosunu izledim. Gerçekten de enerjiksiz. Manifest daha da iyi. Alt tarafı bir kız fikrini söyledi. Ama bu arada Lydia çocukları tehdit, tehdit etmekle korkutmadı. Bu kadar. Neymiş öyleymiş de şöyleymiş de manifest manifest çocukları korkutup da tehdit etmiş de. Ne gerek var? Ne alaka? Yani böyle bir yalan atmaya ne gerek var? Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Manifest'i de linçlemeyin. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Çok mutsuzum.